Merhaba arkadaşlar, Gelecek Şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün her zamankinden daha farklı bir video ile karşınızdayım. Düzce'den bir tane Omoda beş aldık Chery'nin. Luxury paket. Yanlış bir telaffuz. Luxury, evet. Luxury paket. Ee, şu an belki bilirsiniz burası on dört burada A V M. Bolu'dayız. Ve hepinizin merak ettiği bir konu var biliyorum. Ele- elektrik, tabi burada bir sürü TOG var, onu görünce elektriğe gitti kafa. Yakıt tüketimi. Yakıt tüketimi hakkında sizlere kısa bir vlog çekmek istedim. Şöyle ki birazdan bütün ayarlarımızı sıfırlayacağız ve Bolu'dan Amasya'ya kadar ortalama ne kadar yaktık bunların hesabını yapacağız. İsterseniz başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi gri siyah bir araç tercih ettik ve aracımızı aldık. Çok şükür kazasız belasız. Şimdi Bolu'dan Amasya'ya doğru yola çıkıyoruz. Bakalım neler olacak. Evet, aracımızın içine bindik. Ben vlog çekeceğim için aracı kardeşim kullanacak. Sizlerle hep beraber bu yakıt deneyimini yaşayacağız. Tabii anahtar aramıyoruz bunda. Anahtar herhangi bir yerde olabiliyor biliyorsunuz, artık araçlar böyle. Evet, ne düşünüyorsun?
Vallahi bizim için de farklı bir deneyim olacak.
Değil mi?
Çin malı bir araç. Alışılmışın dışında bir tasarım. Motoru güçlü, şanzımanı güzel. Bakacağız.
Evet, biraz iç kaliteyi beğenmedim ama parasına göre artık olabilecek iyi bir araç diyebiliriz yani. Kilometreleri sıfırlayalım. Bütün yol bilgisayarını sıfırlayalım. Daha sonrasında yol boyunca yine hareket ederiz.
Sıfırladım hareket etmediği için.
Evet, şu an yakıt tüketimimizi sıfırladık. Ve Amasya'ya vardığımız zaman ortalama ne kadar yaktık, yolculuk boyunca ne kadar yaktık hepsini sizlere göstereceğiz. Tabii yol boyunca da ara ara yine vlog çekmeye devam edeceğim. Kayıtlarımızı birleştirince güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bize de hayırlı yolculuklar diliyorum. Size de iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım.
Evet.
Aracımızın içi bu şekilde.
Taba renk, güzel koltuklar falan.
Evet, koltukları falan.
Yan destekleri iyi, rahat.
Evet, rahat.
Isıtma özelliği var. Şöyle.
Koltuklarda ısıtma var. Tabii koltuklar sırttan ısıtmıyor arkadaşlar. Alttan ısıtıyor. Onu bilmenizde fayda var.
Bunları deneyelim ama.
Deneyelim bakalım.
Role sesi geldi içeriden bir yerden.
Evet, açtı.
Çıkış şurada mı sağdan mı abi? Herhalde böyle.
Çıkışı bulunca yine devam ederiz. <laughs> Şu an bir ana yolu bulmaya çalışıyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an Osmancık'ı geçtik. Biliyorsunuz Bolu'dan yola çıkmıştık. Osmancık'ı geçtik. Bayağı bir yol gittik. Şu an yakıt tüketimimize bir bakalım. Ben size söyleyeceğim. Ee, ortalama yedi nokta ikideyiz şu an. Yaklaşık üç yüz altmış üç nokta sekiz kilometre gittik. Tabii e, biraz da yol bizi yorduğu için biraz hızlı gidiyoruz. Onu da açıkça söyleyeyim. Yani istesem de yüz onlarda gidemiyorum. yüz yirmi, yüz otuz, bazen yüz kırkı buluyoruz ama genelde yüz on beş yüz yirmi arası gidiyorum. Ben de C L A iki yüz vardı daha önce, videolarımda görmüşsünüzdür. Onunla da hemen hemen aynı ortalamayı yakalıyordum. Yani şunu söyleyeyim. Diğer aracımda bunun yakıt olarak çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Tabii ama yolculuğumuzu tamamladığımızda, Amasya'ya vardığımızda bizim elimize yeterince veri oluşturacak bir kilometre gitmiş olacağız. O zaman size finalde paylaşacağım. Bakalım, yani siz karar verirsiniz ondan sonra. Ben size hiçbir şeyle oynamadan gayet güzel gidiyorum ve size gerçek sonuçları, gerçek verileri vereceğim arkadaşlar. Karar verirken yakıt tüketimi hakkında bu bilgilere itimat edebilirsiniz.
Bir de,
Yolculuğumuz devam ediyor. Kardeşimle birlikte gidiyoruz.
bir de bu aracın avantajı, e, almak istememizdeki en büyük artısı zaten L P G uyumlu oluşu.
Evet, onu da tereddüt edenler için söyleyelim. B R C'de ve değil mi?
Evet, B R C Maestro Kit, e, Prince'in V S I dört olması lazım. B R C ile aynı teknolojide üretilen bir kit. Enjektörleri, E Q'su ve e, elektronik regülatörü aynı zaten. Aynı fabrikada yapılıyor. Bunlar bu araçlara muazzam uyuyor. Videoları var. Kaliteli L P G e, firmalarının, kaliteli L P G e, servislerinin güzel montajlarıyla sorunsuz kullanılıyor deniliyor. Amacımız o zaten. Bakalım bize taktırıp öyle bir deneyim yaşamayı düşünüyoruz.
Evet, şu an yani biz benzinle tabii ki ilk aldık, yeni aldık arabamızı. Benzinle bir testimizi yapıyoruz. L P G takacağız arkadaşlar bu araca. Çünkü günümüz şartlarında istediğiniz kadar zengin olun. Yani kusura bakmayın, zengin olsak buna binmeyiz, ayrı bir mesele. Bir orta sınıfa hitap eden çok iyi bir araba ama çok yakıyor diyorlar. Yani normalde yakmıyor ama ülkemizde benzin çok pahalı olduğu için haliyle cep yakıyor yani. Şimdi yoksa yedi iki ortalama, yedi nokta iki ortalama Çok bir ortalama değil ya ama maalesef benzin çok pahalı. O yüzden biz de bir L P G takacağız buna. B R C'nin Maestro kitini taktıracağız. Eğer takana kadar çok farklı bir fikirler, fikrimiz değişmezse, yani Prins falan filan diye. Ama taktıktan sonra da yine böyle bir test yolculuğu yapacağız. Onda da ne kadar yaktık, ne yaptık hepsini sizlerle paylaşacağız başka bir videoda. Alışılmışın dışında bir video yapalım dedik. Yani sonuç olarak bu da bir teknoloji. Bizim de kanalımız teknoloji kanalı. Elimizde de böyle bir imkan var. Araç aldık. Bununla ilgili sizlere paylaşımda zaman zaman yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Takipte kalın yani. Videomuz devam ediyor. Biz yolculuğumuza devam ederken siz muhtemelen bir video sonra finalde karşılaşmış olacağız sizlerle. Bakalım. Görüşmek üzere yine. Arkadaşlar yolculuğumuzun sonuna geldik. dört yüz yirmi kilometre yol yaptık. Ve bu sürüşü arkadaşlar, bu yolculuğu normal modda yaptık. Yani eko modda yapmadık veya spor modda yapmadık. Normal modda yaptık. Ortalama yakıt tüketimimiz yedi nokta iki litre bölü yüz kilometre oldu. Yani yüz kilometrede yedi nokta iki litre benzin harcadık. Daha önce de söylediğim gibi benim Mercedes C L A iki yüz aracımla yaptığım yakıt tüketiminin hemen hemen aynısı. Ben biraz agresif kullanıyorum, onu söyleyeyim. Belki biraz daha düşebilir. altı dokuz altı sekize kadar da düşebilir diye düşünüyorum. Ama yedi nokta iki benim için geçerlidir. Çünkü yedi nokta iki benim zaten alışkın olduğum yakıt sarfiyatı. Ancak dediğim gibi L P G takarak yine bir uzun yol test sürüşü yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağız. Yani aslında bu çok yakıyor diyebileceğim bir rakam değil ama maalesef ülkemizde yakıt çok pahalı. Bu sebeple de maalesef bize çok pahalıya mal olduğu için yakıt bize pahalı geliyor arkadaşlar. Yoksa yedi nokta iki ortalama gayet uygun bir ortalamadır. Onu söyleyeyim yani. Bu araba bir nokta altı turbo bir motor ve çift kavrama çok iyi de bir motoru var. Gerçekten yani çok üzmedi beni, hiç üzmedi. C L A iki yüze göre daha seri bir araba, onu da söyleyeyim. Güçlü bir araba. Bu yakıt tüketimi çok normal bu konfora göre. Ama dediğim gibi ülkemizde yakıt pahalı ve bu sebeple de bizim cebimizi yakıyor. Ama L P G takarak bu işi çözeceğimizi düşünüyorum. Daha sonraki videolarımızda bununla ilgili de paylaşımlar yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, bilgiyle kalın ve Gelecek Şimdi kanalına abone olmayı unutmayın. Ben Ahmet Rıza Korkut. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.